Dükkanı.
Hava tahmin robotu. Hı? Aa. Aa. Hı? Ha? Burası da tamam. Şimdi kolu takalım.
Kıpır, seni bekliyoruz.
Hı? Neredeyse bitti.
Kıpır hepimizi sardı bir merak. Ne yaptığını hemen görmemiz gerek.
Kapaklar tamam. Çarklar dönüyor. Evet, hazırım. Hiçbir şey göremiyorum. Niye çıkamıyorum?
Aa, şuna bakın.
Garip bir şeye benziyor.
Şimdi size robotumu tanıtacağım. İşte karşınızda hava tahmin robotum.
Ha?
Artık o gün havanın nasıl olacağını önceden öğrenebileceğiz.
Robot mu?
Aa, havanın nasıl olacağını gösteriyormuş.
İyi ama nasıl biliyor?
Çok güzel değil mi?
Bence izin verelim de Kıpır sorularınıza cevap versin.
Heh. Ne? Öncelikle tüm yardımları ve bana verdiği kitabı için... İşte burada. Bana verdiği meteoroloji ve hava olayları kitabı için Ayşe Usta'ya teşekkür ediyorum.
<laughs> Yardıma ihtiyacın olduğunda ben hep yanındayım.
Meteoroloji ne demek?
Meteoroloji hava olaylarını ve değişimlerini takip eden, gözlem ve incelemeler yapan bir bilim dalı.
Buna kısaca hava bilimi de diyebiliriz Maviş. <laughs> Sabah uyandığımızda bizi havada ışıldayan bir güneş mi karşılayacak? Yoksa dev bulutlar yağmur mu getirecek? Belki rüzgar ağaçları böyle sallayacak. Ya da lapa lapa kar yağacak. Hava bilimi bunu bize söyler. Hava tahmin robotu da bu yüzden var.
Havanın soğuk olacağını öğrenince sabah sporunu evde yaparız.
Gurur, çok mutluyum. Fularları bahçede kuru, yağmur yağarsa diye beklememe gerek kalmayacak.
Hadi bugün hava nasıl olacakmış öğrenelim. Hmm. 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 Ah.
<laughs> Anlaşılan bugün yağmur yağacak arkadaşlar.
Ha? Hmm. İyi ama bugün havada hiç bulut yok.
Hmm. Ama çok az rüzgar var. <laughs> Bulutlar rüzgarla birlikte bize doğru yaklaşıyor olmalı.
Peki ya gökkuşağı? Gökkuşağı da çıkacak mı?
Yağmurdan sonra güneş açarsa belki gökkuşağı da çıkar.
Öyleyse oraya gidip bekleyelim.
Böylece gökkuşağını kaçırmamış oluruz.
<laughs> Tamam ama şemsiyelerinizi almayı unutmayın.
Yaşa Kıpır.
He?
Hava tahmin robotu çok işimize yarayacak.
Gökkuşağı ekibine katılmak isteyen beni izlesin.
Hı?
Ha?
Hmm.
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 Hı?
Hmm. Of, of.
Bakın, gökyüzünde renkli ışıklar var.
Hmm.
Gökkuşağı mı? Ben neden göremiyorum?
Sadece güneş parlıyor. Gökkuşağı çıkması için önce yağmur yağmalı.
Keşke yağmur yağdıktan sonra çıksaydık. Şimdi böyle bekleyip sıkılmazdık.
Ama burada beklersek ekranı ilk biz görebiliriz.
Ha? <laughs> Düştü. İlk damla düştü. Yağmur başlıyor.
Çabuk şemsiyelerimizi alalım.
Koşun, koşun.
Hı?
Ha? Ha?
Hmm. Hmm. Galiba yağmur damlası değilmiş.
Yağmur yağmazsa gökkuşağı da olmaz.
Hmm. Şimdi de rüzgar çıktı.
Hı?
Giderek daha da hızlanıyor.
Ay.
Eyvah! Şemsiyem!
Şemsiyemi tutamıyorum.
Çok çok güçlü bu rüzgar. Yardım etmezseniz tekerlerim kayar.
Hiç bu kadar hızlı uçmamıştım.
Yakalayın!
Bu yöne gidiyorlar.
Ay. Ha?
Robi arkanda.
Koşun, bu taraftalar. Rüzgar yeniden hızlanmadan şemsiyeleri kapatalım.
Böylesi çok daha iyi. Bakın rüzgar eve doğru esiyor. <laughs>
En azından birimiz rüzgarın tadını çıkarıyor.
Hava tahmin robotu yağmur yağacak demişti.
Galiba yağmurla rüzgarı birbirine karıştırdı.
Ay, ay.
Hı? Hı?
Gurur! Pofu! Topladığım yaprakları dağıttın.
Üzgünüm Çilli, fark etmedim. Kitabı Kıpır'a vereyim, hemen sana yardıma gelirim.
Anlamıyorum. Hava soğumaya başlamıştı.
Hı?
Bulutlar yoktu ama rüzgar vardı. Her şey kitapta yağmur için yazanlara uyuyordu. Acaba nerede hata yaptım? Ha? Yağmur bulutlarını görüyor musun?
Hı? Üzgünüm Kıpır, hala tek bir bulut yok. Nereden geldiği belli olmayan rüzgar da durdu.
Hmm. Rüzgar nereden geldi? Yani rüzgarın yönü. Belki bu işime yarayabilir.
Hmm.
Hmm. Hmm.
Hmm.
Keşke rüzgarı önceden haber verseydin Kıpır.
Rüzgarda sürüklendim şemsiyeyle. Kum girmeyen yer kalmadı tekerlerimde.
Gidip güzelce temizlenelim.
Hı. Hı.
Rüzgarda şemsiyelerimiz uçtu. Bu yüzden biraz kızgınlar.
Merak etme Cici, galiba nerede yanlış yaptığımı buldum. Rüzgarın hangi yönden geldiğini öğrenirsem robotum doğru çalışabilir.
Hı? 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 Hı?
Hmm. Eh? Ah. Eh. Eh. Hmm.
Solmamalı çiçekler, sulanmalı birer birer.
Gururuk. Çiçeklerin resmini yapabilmek için seni bekliyoruz Robi.
Hı? Çiçekleri neşelendirdim. İşte şimdi bitti işim. Hı.
Eh. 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 Kimler robotumun hava tahminini öğrenmek ister? Eh? Eh? Ha? Robotum hava olaylarını tahmin etmek için artık rüzgarın yönünü de hesaplıyor. Bakın, rüzgar bu yönden esiyormuş. Evet, son ölçümlerime göre rüzgar çok az ve hava sıcaklığı